Havaalanı ilticası, V I P iltica ya da hızlandırılmış iltica prosedürü. Üçü bir arada ne demek, nasıl yapılmaktadır? İşte bu çalışmada bunları anlatmaya gayret edeceğim. Merhaba değerli arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Video açıklamamıza geçmeden önce sizlerden videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmanızı rica ediyoruz. Eğer özel sorularınız varsa Oktay Özdemir O O adlı Instagram hesabımdan ya da Twitter hesabımızdan sorabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmından da paylaşarak bize katkı sağlayabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, video çalışmamıza geçtiğimizde insanlar genelde havalanlarında iltica yapılmakta mıdır? Havalanlarında nasıl iltica edilir gibi sorular sorulmaktadır. Aslında bu sorunun cevabını transit iltica diye bir video çalışmamız var. Orada anlatmaktayız. Arama kısmına transit iltica yazdığınızda karşınıza bu video çıkacaktır. Detaylar için oraya bakmanızı rica ediyorum. Ayrıca hızlandırılmış iltica prosedürü ile alakalı bir video çalışmamız vardır. Oradan da baktığınızda konuyla alakalı detaylı bilgi bulacaksınız. Konumuza geçtiğimizde detaylarını şu şekilde izah edebiliriz. Havalanlarında iltica yapılmakta mıdır? Evet değerli arkadaşlar, havalanda iltica yapılmaktadır. Peki ne anlama gelmektedir? Mülteciler arasında V I P iltica olarak da bilinen ya da hızlandırılmış iltica prosedürü olarak da anılan bir prosedür şeklinde uygulama yapılmaktadır. Normalde işin teknik adı hızlandırılmış iltica prosedürüdür. Fakat biz buna V I P iltica ya da havaalanı ilticası ya da transit geçişi ilticası şeklinde mülteciler arasında yaygın olarak bulunmaktadır. Totalde şu anlamda düşünebiliriz. Bir insan kendi ülkesinden, yani siz Türkiye'den çıkıp direkt herhangi bir Schengen ülkesine ya da Amerika'ya ya da Kanada'ya ya da İngiltere'ye gittiğinizde havalanda bulunduğunuzda iltica edebilir misiniz? Evet, iltica edebilirsiniz. İki, eğer transit vizeniz varsa transit vizenizde geçerek bu ülkelerde iltica edebilir misiniz? Evet, iltica edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ya da hava yoluyla, deniz yoluyla, karayoluyla bir ülkeden bir ülkeye geçerken transit geçişlerde iltica edebilir misiniz? Evet değerli arkadaşlar, karayolu, deniz yoluyla da geçtiğinizde aynı hava yolundaki kural gibi iltica edebilirsiniz. Ancak Burada bazı problemler vardır. Havaalanında iltica yapabildiğiniz gibi havaalanından geçtikten sonra ülke içerisine girerek de iltica yapabilirsiniz. Peki havaalanında yapılan ilticalardaki uygulanan metot, sistem, kanun nedir'e baktığımızda karşımıza şu uygulama çıkmaktadır değerli arkadaşlar. Havaalanı ilticaları hızlandırılmış iltica prosedürüne tabidir ve amacı deport etmek içindir. Yani siz havaalanında iltica etmek istediğinizde bakılacak. Siz ilticayı hak ediyor musunuz yoksa hak etmiyor musunuz? Siz güvenli ülkeden mi geliyorsunuz, gelmiyor musunuz? Siz Dublin'e ait bir ülkeden mi geliyorsunuz? Yani Dublin Sözleşmesi'ne imza atmış bir ülkeden mi geliyorsunuz? Gelmiyor musunuz? Bunlara bakılacaktır. Eğer bu kurallara takıldıysanız işleminiz hızlandırılmış şekilde yapılacaktır. Dublin'e takılan ülkeden geldiyseniz sizi o ülkeye geri transfer edeceklerdir. Eğer güvenli ülkeden geldiyseniz sizi güvenli ülkeye geri deport edeceklerdir. Bu sebeple yapılan işlem hızlandırılmış iltica prosedürü uygulanmaktadır. Buna Kanada, Amerika, İngiltere, Belçika, Almanya, Fransa, Avusturya, Norveç, Lüksemburg fark etmez. Bütün ülkeler Birleşmiş Milletler'e üye ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne imza atmış ve Dublin Sözleşmesi'ne üye ülkeler bu hızlandırılmış iltica prosedürünü yerine getirmektedirler. Burada temel problemimiz şu. Eğer siz ben iltica ediyorum diye havaalanında bir iltica başvurusu yaptıysanız bazı ülkeler bunu direkt hızlandırılmış prosedür olarak uygulamaktadır. Kanada, İngiltere, Belçika, Norveç, Almanya, Fransa gibi ülkeler hızlandırılmış iltica prosedürünü uygulayabilmektedirler. Ancak burada bazı bürokratik problemler bulunmaktadır. Hızlandırılmış iltica prosedürü şu şartlarda uygulanmaktadır. Bir, siz güvenli ülkeden geldiyseniz, yani o ülke size üç aydan fazla oturum veya vize verdiyse, siz o ülkeye iltica etmeniz gerekirken neden gelip bu ülkeye iltica ediyorsunuz diye sorulmaktadır. Örneğin Gürcistan'da üç aydan fazla oturumunuz varsa, Ukrayna'da üç aydan fazla oturumunuz varsa, Almanya'ya gelip iltica ettiyseniz, Belçika'ya gelip iltica ettiyseniz, Kanada'ya ya da İngiltere'ye gidip iltica ettiyseniz bu sefer siz bu güvenli ülkeden geldiniz, havaalanında iltica ediyorum dediğinizde güvenli ülkeden geldiniz deyip deport işlemini uygulayabilir. Birinci kural bu. İkinci kural, Dublin'e üye ülkelerden gelip iltica ettiyseniz, örneğin Yunanistan'dan geldiyseniz ya da İspanya'dan ya da İtalya'dan geldiyseniz hızlandırılmış iltica prosedürünü uygulayıp hemen havaalanından sizi geri deport edebilirler. Bazen Yunanistan'dan İtalya'ya geçen başvurucularımızdan aldığımız bilgiye göre İtalya'ya gidenlerden de hızlı bir şekilde aynı gün içerisinde Yunanistan'a geri deport edildiğini, yani transfer edildiğini görmekteyiz. Başka havaalanında iltica edenlerde hangi özellik aranmakta?
Kronik rahatsızlığınız varsa sizlerle ilgili olarak hastaysanız bu sefer sizi deport etmeyeceklerdir. Ülke içerisinde havaalanında işleminizi tabi tutacaklardır. Bu hızlandırılmış prosedüre tabi olduğunuzdan dolayı havaalanlarında, hastanelerde, hapishanelerde, nezarethanelerde, deport hapishanelerinde, huzur evlerinde bulunan insanlar, on sekiz yaşından küçük çocuklar için ise gençlik bakım evlerinde iseler o zaman bu insanlara hızlandırılmış iltica prosedürü uygulanmaktadır. Yani hızlı bir şekilde deport edileceklerinden dolayı eğer deport şartları yerine geliyor mu gelmiyor mu ona bakacakları için hızlı bir şekilde işlem yapmaları gerekiyor. Eğer sizler ilticayı gerektirecek şartlara sahipseniz hızlı bir şekilde iltica işlemleriniz yürümektedir. Deportu uygun haldeyseniz hızlı bir şekilde deport edeceklerinden dolayı deport işlemlerini uygulayacaklardır. Özellikle son zamanlarda Türkiye'de iki bin on altı sonrası yaşanan hadiselerden dolayı özellikle cemaat mensupları ve muhalif olan insanlar, gazeteciler, akademisyenler, bununla birlikte Kürt hareketine mensup olan insanlar, Aleviler, Ezidiler, işte azınlık gruplarına sahip olan Hristiyanlar ve benzeri etnik inanca sahip olan insanlar, aynı zamanda L G B T üyeleri gibi insanlar yaşadıkları gerek siyasi kovuşturmalar gereğiyle, gerekse devlet ve toplum baskısı, yaşam, özgürlük, can güvenliği tehlikesiyle ülkeden kaçmaktadırlar ve havaalanlarında iltica etme imkanları doğmaktadır. Havaalanlarında iltica edebilirler. Dediğim gibi havaalanında yapılan ilticalar ülke içerisine alınmaya yönelik olacağından dolayı ya deport edeceklerdir ya da hızlandırılmış iltica prosedürünü uygulayıp deporta uygun mu ya da deport edilmeyecek ama ben ülke içerisine alacağım şeklinde düşüneceklerdir. Bu sefer ilticaya uygun mu prosedürlerine bakacaklardır. Eğer siz ilticaya uygunsanız o zaman iltica işlemleriniz hızlı yürüyecektir. Yani bu bir hafta içerisinde havaalanı önce sizi ülkeye illegal girmeyle ya da legal gelmiş olsanız bile ülkeye girişle alakalı ülkeye giriş işlem prosedürünü işletecektir. Daha sonra Mülteci ve Göçmenler Dairesi'nden sorumlu birisi gelerek sizinle ilgili yol mülakatı ve ana mülakatı yapacaktır. Yani iltica oturum mülakatı yapacaktır. Bu oturum mülakatından geçtiğiniz takdirde değerli arkadaşlar hemen ortalama bir ay içerisinde sizin sürecinizi işletip oturumunuzun cevabını verecektir. Kabulse kabul, redse red. Bu sebeple havaalanlarında iltica, evet değerli arkadaşlar, olmaktadır. Kural bir bu.
Ee, eğer e, havalanlarında sizi bekletme, yani havaalanının transit bölgesinde e, mültecileri e, beklettikleri e, kamplar bulunabilmektedir, misafir edebilmektedirler. Bu sebeple değerli arkadaşlar, havaalanlarında sizleri bekletirken eğer sizinden on dört gün içerisinde hala mülakat yapılmamışsa bu şu demek, yoğun bir bürokratik işlem var. Hızlandırılmış şekilde işlemlerinizi yürütemeyecekler. Bu öyle anlaşılıyor. Bundan dolayı normal prosedür tabi olacaksınız. Normal prosedürden dolayı da sizi mülteci ve göçmenler dairesine en yakın yere göndereceklerdir. Artık iltica işlemleriniz normal yürüyecektir. Bu çerçevede mesela İsviçre'de hızlandırılmış iltica prosedürü ortalama yüz kırk günde yapılmaktadır. Belçika'da bir ay ile iki ay arasında yapılmaktadır. Bazı ülkelerde bunlar hızlı yürüyebilmektedir. Ama Almanya gibi yerlerde mültecilerin yoğun dosya yükünden dolayı maalesef bu süreç normal prosedür olarak devam etmektedir. Yani havaalanlarında alınmakta fakat mülteci dairesine yönlendirilmektedir ve normal prosedür işlemektedir. Bu sebeple özellikle havaalanında iltica edenler hızlandırılmış iltica prosedürünü talep edebilirler. Bir avukat tutarlarsa bu daha sağlıklı olacaktır. Peki havaalanlarında iltica edenleri bekleyen riskler, tehlikeler, sorunlar nelerdir? Evet değerli arkadaşlar, bu Dublin videolarımızda anlatıyoruz. Özellikle Altay ve Dublin meselesi, vize ve Dublin meselesi, oturum ve Dublin meselesi, parmak izi ve Dublin meselesi diye videolarımız var. Orada detaylı bir şekilde anlatıyoruz. O videolara bakmanız lazım. Eğer iltica edeceğiniz ülkenin dışında ayrı bir vizeniz varsa, örneğin Belçika'ya iltica etmek istiyorsunuz ama Fransa vizeniz varsa, Belçika sizi mülakatlarınızı yaptıktan sonra Fransa'ya gönderecektir. Aynı uygulama diğer Dublin'e üye ülkeler için geçerlidir. Yani iltica edeceğiniz ülkenin dışında vizeniz varsa iltica işlemleriniz havalanda başvuru yaptığınızdan dolayı vize sorumluluğu, vize alındıktan sonra vize bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçse bile sorumluluk vizenin ülkeye ait olduğu için bu sebeple Belçika sizi Fransa'ya gönderecektir. Bunun için diğer ülkeleri de aynı örneğe koyabilirsiniz. Bununla beraber vizeniz yok ama parmak iziniz var. Örneğin diyelim ki Yunanistan'da parmak izi verdiniz. altı ay geçmeden Belçika'ya gittiniz ve iltica ettiniz. Parmak izi sorumluluğundan dolayı Dublin prosedürü gereği sizi hızlandırılmış ilticanızı yapar ama Dublin'i de hızlandırılmış şekilde yapabilirler ve böylece sizi Yunanistan'a gönderebilirler. Parmak izini hangi ülkede verdiyseniz o ülke sorumludur değerli arkadaşlar. İşin bir tarafı bu. Yani baktığımızda. Diğer açıdan baktığımızda hızlandırılmış prosedür.
Güvenli ülkeden geldiyseniz, yani sizin diyelim ki Ukrayna'da ya da Gürcistan gibi ülkelerde ya da Afrika'da herhangi Gana'da mesela güvenli ülkelerde ya da Brezilya'da üç aydan fazla oturumunuz varsa değerli arkadaşlar, o zaman bu ülkeler sizin için güvenli olduğu için geldiğiniz ülkeye geri deport edebilirler. Bunun için gerek Türkiye'den çıkmış olsanız, gerekse güvenli ülkelerden gelmiş olsanız bile ya da Dublin'e ait ülkelerden gelmiş olsanız bile bu ülkeler sizin için neden güvenli değil? Eğer bunu ispat edebilirseniz, yani bu belgelerde yanınızda olması gerekir. Türkiye benim için şu sebeplerle güvenli değil, Yunanistan benim için şu sebeplerle güvenli değil, Ukrayna ya da Gürcistan benim için şu sebeplerden dolayı güvenli değil. İşte belgeleri, işte geri iade belgem var ya da MİT istihbarat raporlarında adım geçiyor ya da o ülkede benimle ilgili şu şu hadiseler olmuştu şeklinde neden güvenli olmadığına dair belgeleri sunabilirseniz havaalanlarında iltica ettiğinizde sizi bu ülkeleri geri transfer etmeyeceklerdir ya da deport etmeyeceklerdir. Bundan dolayı havaalanındaki hızlandırılmış prosedürden dolayı iltica işleminiz hızlı yürüyecek ve hızlı kabul alacaksınız. Evet değerli arkadaşlar, hemen hemen bütün ülkelerde hızlandırılmış iltica prosedürü vardır. Bundan dolayı hani işlemler hızlı yürüdüğü için V I P diyoruz. Aslında sıkıntılı bir süreç. Ve havaalanlarında da iltica yapılabilmektedir. Bu konuyla alakalı detaylı video için transit ilticaya bakmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ediyor. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.